Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bebeklerimizin gazını çıkarması için kimyon çayı yapacağım. Bu çay gerçekten çok güzel bir çay. Bebeğimiz bu çayı içtikten sonra çok rahatlıyor ve yarım saat geçtikten sonra mışıl mışıl uyuyor. Ben tanecik kimyon kullandım. Siz eğer isterseniz toz kimyon da kullanabilirsiniz. Yalnız bu kimyonu kullanırsanız daha iyi sonuç alırsınız. Bir tane küp şekerimiz var. Bir çay bardağı suyumuz var. Ben hazır su kullandım. Siz eğer isterseniz çeşme suyu da kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Zaten kaynıyor. Bir tane de cezvemiz var. Cezvemize suyumuzu ekliyoruz ve ocağımıza alacağız. Ocağın altını yakıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Suyum gördüğünüz gibi kaynadı. Bir çay kaşığı kimyon ekliyorum. Küp şekerimi de ekliyorum. Ve yarım saniye kaynaması yeterli. Çok kaynatmayacağız. Evet. Çayım kaynadı. Şimdi bardağıma ekleyeceğim. Çayı soğumaya bırakıyorum. Bebeğe ılık ılık vereceğiz. Kesinlikle sıcak vermeyin. Bebeğin ağzını yakar. Zaten biraz bekledikten sonra bu tomurcuklar bardağın dibine çöküyor. Ilıdıktan sonra da bebeğinize rahatlıkla verebilirsiniz. Benim bebeğim dört aylık. Ben günde dört beş çay kaşığı veriyorum. Çok seviyor zaten tadını, şekerli olduğu için. Sizin bebeğiniz eğer dört aydan küçük ise günde iki kez vermeniz yeterli olur. İkişer çay kaşığı verebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Ve gerçekten bebeğiniz çok rahatlayacak. Zaten kimyon çok faydalı. E, kimyonu bebek yemeklerinize bol bol kullanın. Ben zamanda bol süt yapıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.